Arkadaşlar sonra kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Bence sarı renk güzel değil. Hadi giyip sarı giyelim. Hadi sarı giyelim. Sarı giy, sarı giy, sarı giy. Evet. Şşş, kimse söylemeyin ha. İşte bu. Satır. Birisi oyundan çıktı bile. Ben de şöyle. Hmm, hangisini? Reaktör. Koşun reaktöre. Reaktöre koşun. Öldüler bile. Bir yerde oynayalım. Öyle kırmızı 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 kırmızı. Bekliyoruz. Evet, kimse söylemeyin. Az önce ne güzel imsot. Aa, şimdi imsot oldum. Ne kadar şanslıyım be. Sabotaj yapayım mı? He, elektrik en sevdiğim. Aa, hayır. Kim yaptı? Ya bir yerini istedim kankalar. Kil kil kile bas. Allah Allah. Yellow yellow direkt yellow. Ha ha ha. Yellow kill. Hadi lol, bana güven lol. Nasıl ya? Nasıl ben giderim? Bana inanmadın mı? Nasıl? Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Görüşürüz. Ve bu arada durun durun görüşmüyoruz hemen. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.